Herkese öncelikle merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir seneden sonra Ramazan bayramına yaklaşıyoruz. Bugün Arife günü. Şimdi ise yani saate bakayım ben. Saat 22.28. Gece yarısı olmasına 2 saat gibi bir şey var. Yani öyle bir şey. 12'den sonra işte Ramazan bayramı. Bu benim en sevdiğim bayramlardan biridir. Çok seviyorum bayramı. Ama şimdi işte Covid-19 sebebiyle ailelerimizi ziyaret edemeyeceğiz. Yani çok zor bir dönemden geçiyoruz. Vaka sayılarının da arttığını biliyoruz ölüm sayılarıyla. Ve yani bu nedenle ailelerimizi görüntülü arayıp konuşabiliriz. Yani böyle. Şimdi ise ben yarın ne giyeceğime karar vereceğim. Ve sizlerle birlikte seçmek istedim. Yani ben bir misafirliğe falan gitmeyeceğim. Ya da bir misafir bilmiyorum size gelmeyecek. Ondan sonra. O yüzden sadece bu bir sıradan bir gün oldu. Yani bu bana sadece bir bayram olarak geçecek. Ve ben de bayramlık giysi seçeceğim. Ve hemen başlayalım. Evet, burada görmüş olduğunuz gardırobum var. Evet, şurada giysilerim var. Elbise mi giysem diye düşünüyorum. Yoksa başka bir şey mi giysem diye düşünüyorum. Şu okul formam, şu yeleğim. Şu yeleğim çok küçük geliyor bana artık. <laughs> Burada Melodikam var. Şu Kemal Atatürk şeyi var. Ondan sonra göbek açığım var. Sonra Galatasaray şeyleri ve Atatürk resimli tişörtüm var. Ve şöyle bu ne? Gömleğim var. Arkadaşlar. Burada ise taytlarım var. Tayt giymeyi düşünmüyorum aslında ben. Çünkü çok yani bayramlarda bilmiyorum tayt giymeyi sevmiyorum. Çok yapmacık geliyor. Burada kotlarım var. Kot giymeyi hiç sevmiyorum zaten. Yani dar geliyor. Keşke almasaydım. Şurada uzun kollularım var. Uzun kollu giymek hiç istemiyorum arkadaşlar. Çünkü uzun kollular zaten yaza doğru geldiğimiz için artık giymek istemiyorum ve sıkıyor yani bunalıyorum.
Şimdi arkadaşlar burada da üst şeyim var. Burada şortlarım var, çok güzel. Ama bilmiyorum, hava uygun olursa şort giyeceğim. Yani giymeyi düşünüyorum. Ama annem diyor ki elbise giy diyor. Burada günlük giymek günlük şeyim var. Etekli takımım var. Burada ise şöyle çok güzel şeylerim var, modellerim. Ama bunları bayramda belki giyemem. Ondan sonra şöyle. Şurada bir tane şapkam var. Ve askılı şeylerim var. Bunları giymeyi düşünmüyorum ama dediğim gibi hava güzel olursa kot şortlarımı giymeyi istiyorum. Şimdi bu dolabımızı geçtik ve diğer dolabımıza bakalım. Ve bu dolabımızda ise elbiselerimiz var. Elbise ve montlar bölümü. Arkadaşlar burada benim şöyle size göstermek istiyorum. Hatta dur yatağıma atayım. Şöyle bir tül eteğim var ama bayramda ben bizim site var. O sitede aşağı inip bisiklet süreceğim için çok yani rahatsız olurum. O yüzden bunu da giymeyi düşünmüyorum açıkçası. O yüzden bunu bir eledim. Ama aslında çok modeli falan çok güzel bu takımın. Ondan sonra bir dakika, şu anda kargaşa oldu. Annem şu elbiseleri giy diyor. Zaten evdeyiz, kim görecek diyor. Aslında onun dediğini haklı buluyorum biraz da. Şöyle bir elbisem var yine. Şöyle yatağa atıp size göstermek istiyorum. Ay şöyle. Bence çok güzel bir elbiseye benziyor. Bu bir cepte dursun. Bunu giyebilirim belki. Zaten küçülüyor. O yüzden bunu giyebilirim. Ondan sonra şu elbiseye sorarsanız ise şu elbisem babamla babalar gününde bir takım yapmıştık arkadaşlar. Onun elbisesi. Bu elbise de biraz güzel. Belki bunu da giyebilirim. Ama ben en çok işte böyle açık renklileri seviyorum. Yani beyaz dediğim açık renkler. Bakın şu elbisem de var. Şunu da şöyle yapayım. Bu da güzel arkadaşlar, değil mi? Bence çok güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Ay. Bu da bir cepte kalsın. Yani elbiseler arasında arada kaldım arkadaşlar.
Evet, zaten şurada okul şeyim var. Eteğim. Burada şöyle bir şortum var. Ama ben kot şorttan yana olduğum için kot şort giymeyi düşünüyorum. Ve elbise. Şurada zaten köklü şeyim var. Bunu giymeyeceğim. Deri montum. Bu küçük geliyor. Ondan sonra kot şortum. Bu da küçük geliyor. Bu zaten kışlık bir şey. Ay kot şort mu dedim ben buna? Kot yeleğim. Ondan sonra şunu <laughs> zaten giyemem. Yani buralar mont bölümü arkadaşlar. Başka şu bölüm var. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, bu bölümüm var. Bu bölümümde ise biraz daha kışlık modellerim var. O yüzden buradan hiçbir şey giymeyi düşünmüyorum. Giyersem şurada bir marka vermek istemem ama Atmosfer'den almıştık. Şu göbek açık uzun kollu ama yine uzun kollu olduğu için giymeyi pek düşünmüyorum açıkçası. Şimdi size bayramda ne tokaları takacağımı göstereceğim. Ay çok heyecanlıyım yine. Arkadaşlar şöyle bir geçici dövme almıştım ama daha yapmadım. Yazın yapacağım. Yani şöyle daha da kısa kollu falan giyince yapacağım. Şurada bir rujum var arkadaşlar. Bunu belki sürebilirim. Arkadaşlar bir de şöyle bir bilekliğim var benim. Adımın yazdığı bir bileklik. Bunu takabilirim çünkü ben bu bilekliği takmayı çok seviyorum arkadaşlar. Sonra şurada yüzüklerim var. Şöyle bir dakika. Şöyle yüzüklerim var arkadaşlar. Ben çok yüzük takmayı sevmediğim için yani bilmiyorum, bayramda belki takamam. Ondan sonra arkadaşlar <laughs> şöyle bir makyaj şeyim var. Ve yine şöyle bir nemlendirici rujum var. Böyle. Kokusu biraz kötü geliyor bana ama. Bir de şöyle bir kolyem var. Ay. <laughs> Takamadım. Şöyle bir şey oldu. Bilmiyorum, takmayabilirim arkadaşlar. Şurada bir tane şöyle yine bilekliğim var. Taşlardan yapılan. Bu bana hediye geldi. Ondan sonra şöyle bir saçım var. Yani şöyle takılıyorlar falan filan. İşte arkadaşlar sonra şöyle bir kolyem var.
BFF kolyesi. Aslında bu best friend, yani en yakın arkadaşımla takacağım kolye ama birisine vermedim. Yani şöyle duruyorlar. Bence şu renkleri falan çok güzel arkadaşlar. Bunu takabilirim. Ve size bayramdaki son halimi göstermek için sabırsızlanıyorum. Yarın çok heyecanlıyım. Şu an niye bu kadar sessiz konuşuyorsun dersiniz. Çünkü annem ve babam yatıyor. Yani yoruldular bugün. Temizlik falan yaptılar. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Ondan sonra şöyle yine bir bilekliğim var ama ben bu bilekliğimi çok sevmiyorum. Yani bir garip geliyor ama hediye geldi işte. Diğer kalanlar ise şurada bir tane yeni aldım arkadaşlar. Şöyle kar taneli küpelerim var. Ama ben bu küpeleri kışın takmayı seviyorum. Çünkü hem kar tanesi olduğu için yani kışın filan güzel oluyor arkadaşlarım. <clears throat> Zaten diğerleri de rozetler. Bu bayram <clears throat> pardon. Bu bayram rozet takmayacağım için <laughs> zaten bayramlarda rozet çok takılmıyor. O yüzden rozetlerimi size göstermedim arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane toka sepetim var. Bunların içlerini karıştıracağım ve bakacağım hangisi daha güzel diye. Şurada bir balonumuz var. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir tokam var. Sizce takmalı mıyım, takmamalıyım? Ama takmayacağım çünkü şurası yırtılmış. Şöyle bir tane tokam var. Tokaları hiç sevmiyorum. Şu pembe kalpli bir tokam var arkadaşlar. Bu toka çok gevşek olduğu için saçlarımı tutturamıyorum. Şöyle bir tokam var. Bu toka biraz sıradan olabilir. Bence de siz de öyle diyorsunuzdur. Şurada oyuncaklarım var. Şöyle çöp kovası. Ondan sonra şöyle bir tokam var. İşte. Ondan sonra yine oyuncak çıktı içinden. Şöyle bir şey var ama bence de bu da güzel değil. Ha, şöyle bir de bilekliğim var. Bunu bana anaokulunda birisinden hediye geldi. Ve şu tokalarımı çok seviyorum. Şey çok güzel gülüyorlar ya. Bunu kesin takmak istiyorum. Ama kıyafetimle uygun olursa arkadaşlar. Zaten diğer kalanlarında ise hep oyuncak falan var arkadaşlar. O yüzden burası bitti. Ve şimdi buraya bakmıştık. Şuraya alayım telefonu.
Burası şu an baktığım çekmece, şu an şuradan ışık geliyor neyse. Sağlık ve yani ateş ölçer filan filan var. Bu bence bayramda hiç ilgilendirmiyor bizi. O yüzden biz diğer çekmeceme geçelim. Şöyle yine şeyim var ama bu da gerçekten çok zor tutturuluyor. Sonra şöyle tokam var. Ama bu biliyorsunuz sıradan. Yine şöyle tokam var. Bu da yırtılmış arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var. Yani ay şu an saçımda kaldı. Şöyle, ama bu topuz tokası bu arada. Bunu geçiyorum zaten, es geçiyorum. Şöyle bir kutum var. Bunun içlerinde küçücük şu çıt çıt tokalar var ya, onlardan var. Ve şu şeyim var. Şöyle ay. Şu tokalarım var. Kiraz şeklindeler. Ama bunları takmayı istemiyorum. Yani daha şık modeller varsa onları takmayı düşünüyorum. Şu toka olur mu arkadaşlar? Bence de olmaz. Çok sıradan geliyor. Şunun takımı yine şunun. Ve arkadaşlar bu arada bu videoyu çok emek verdiğimi biliyorsunuz. Ve o yüzden like atmayı ve bu yoruma like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Yorumları açık bırakırsam da yorumlara yorum yazmayı unutmayın diyorum. Şöyle bir tokam var. Bu çok küçük. Şöyle yine bir tokam var. Şöyle göstereyim. Bu da çok küçük. Başka şöyle şekilli tokalarım var. Belki bunları takabilirim. Yarın annemden ve babamdan habersiz giyinip süsleneceğim sabah. Çok heyecanlıyım o yüzden. Hemen şu tokalara bakalım. Şunlar dolaşmış arkadaşlar. Özür dilerim. Şöyle bir tane çilekli tokam var. Şöyle Elsa'lı tokam var. Ondan sonra şu da benim en sevdiğim çıtı çıtlı tokam. Bunu belki takabilirim ama diğerini çok seviyorum. Şuradan ışık geliyor ya. Ondan sonra şöyle bir tokalım var yine Elsa'dan. Bunlar çok küçük örgü yapıyorsunuz ya arkadaşlar, orayı bağlamak için. Başka da yok zaten öyle. Ha, şu varmış. Ve böyle tokalarım var. Bayramda bilmiyorum acaba ne taksam.
Arkadaşlar, parfümlere gelirsek parfümlerim çok yok. Yani iki tane var. Şöyle göstereyim. Şu yani parfüm dedim. Bu ne diyorlardı ya? Deodorant. Deodorantım var. Oh, çok güzel kokuyor. Bu neyliymiş? Cucumber, salatalık. Melon. Onu bilmiyorum. Scent'i de bilmiyorum. Yani ama cucumber salatalık demek. Salatalık, melon, ha pardon, karpuzlu salatalıklı, scent'i bilmiyorum ama arkadaşlar çok güzel kokuyor. Ondan sonra şu da yine çok önce aldığımız bir parfümüm. Bunu sıkmayı düşünmüyorum ama deodorantımı sıkabilirim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve yarın hepimiz ayrı mutlu olacağız. Niye? Çünkü Ramazan bayramı yarın arkadaşlar. Çok mutluyuz hepimiz. Yani şu an size Ramazan bayramınızı kutlar ve kendinize iyi bakmanızı dilerim. Videoma abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz.